Bugün tangram videosu çekeceğim. Buradan siz hangisini isterseniz yapalım. Hangisi istiyorsunuz?
2 yap.
2.
Hı hı.
Tamam.
Önce anlat ama.
Böyle
Nasıl yapıldığını.
İkiyi göstereyim burada arkadaşlar. Bakın.
Bakalım.
Böyle.
Tamam.
İkiyi boş bırakacağız. Aynısını yaparsak iki boş kalıyor. Zaten yapacağım şey de ikiyi boş bırakmak zaten. İki aynen böyle. Arkadaşlar oraya da takacak. Bu nereye takacakmış? Buraya. Doğru mu oldu?
Bence doğru.
Aynen.
Bir o kaldı bak. Diğeri kaldı.
Eymen ver onu. Evet bitti. Bakın arkadaşlar böyleydi. Oradan görmediyseniz buradan göstereyim. Böyle hangi sayı isterseniz onu boş bırakacağız. Şimdi bir tane daha yapalım.
Yapmayalım diyor galiba.
Dur.
Tamam şimdi 6 yap.
Ben de 6 diyecektim zaten.
Tamam o zaman.
Dur oraya değil. Sen yapamıyorsun. Ha burayı. Nereye? Dur. Evet koyun. Mi. Evet miyav. Hangisi miyav? O kap. Aslan o.
O ne oğlum?
He.
Kap. O ne?
Arkadaşlar. Ver. Aferin 6 da bitti. Şimdi siz hangisi isterseniz onu yapın.
Eymen seçsin.
Eymen hangisini yapalım? He. Hangisini yapalım Eymen? Nerede o? Bu gerçekten de ha, arkanda. Eymen hangisini yapalım? Hangisini yapalım? Bunu yapalım diyor.
Tamam onu yapın.
Bunu nasıl yapacağız?
Artık bence kapatalım diyor galiba.
Kapat. Yok biraz daha yapalım. Dur. Eymen kapatma daha. Dur. Hangisi yapalım? Ben seçeyim. 12.
13.
12 bakın arkadaşlar.
12 tamam.
12 gördüm ben zaten. 14 yapalım ya da ya. Aynen 14. 14 daha iyi olur.
Oraya bakmadan yapsana.
Bakmadan mı?
Evet.
Bakmadan yapamam ki.
Yapabilirsin bence.
Tamam.
Bakmadan yap, tamam mı? 14'e bakmadan yap.
Ama bilemiyorum ki.
Bilebilirsin. Düşün.
Ben yapamıyorum ki.
Bence yaparsın.
Bence bu böyle buraya olacak.
Tamam, koy. Bakıyorsun ama.
Bakmıyor.
<laughs> Bakıyorsun. Gizli gizli bakıyorsun galiba oradan.
<laughs> Burada buraya. Ha ama ya.
Bakıyor mu?
Bence bu buraya. Bu da buraya. Bu da.
Bakmadan mı yaptın, bakarak mı yaptın?
Şunu bakmadan yaptım.
Tamam. Oldu mu şimdi? 14 mü oldu?
Oldu. 14 bakın arkadaşlar.
Peki.
Dur bakın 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 bakın.
Dibine gelirsen göremeyiz.
Bakın bakın bakın.
Tamam. Şu an bitti mi artık? Tamam, şimdi kutuyu toplayalım.
Kutu mu? Arkadaşlar da toplasın.
Tamam, şu an senin elinde var. Sen topla.
Bunlar da toplasın.
Tamam, onlar toplar zaten.
Toplamaz.
Sen topla bakayım.
Onlar benimkin toplayacak.
Evet. Oyuncaklarımızı oynadıktan sonra ne yapıyoruz?
Al.
Topluyoruz değil mi oğlum? Evet. Tamam. Videomuz bu kadardı. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bakın, bakın dur oyuncağın resmini göstereyim.
Ha, göster bakalım hadi.
Durun bir. Böyle.
Çok güzelmiş. Aferin sana.